Herkese selam. Bugün evde güzel bir menemen tarifi vereceğim sizlere. üç yemek kaşığı tereyağı koydum. üç adet biber koyacağım. İkisi damak tadına göre acı da olabilir. Ben acı kullanacağım. Bunu güzelce kavuracağım. dört adet orta boy domatesimi de küp küp doğradım. bir çay kaşığı da tuz, tatlı toz biber, karabiber. Kapağını kapatmadan bunu güzelce kavuruyorum. Suyunu biraz çektireceğiz çünkü. İstediğim kıvam bu. üç adet de yumurtanın sadece sarısını ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Çok da böyle bekletmiyorum. Kurusun da istemiyorum lezzetinde yemek için. Bir de şöyle tadına da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarifi deneyen herkes yok böyle bir lezzet diyecek.